Zincir marketlerde dikkat çekmek için etikete 19.99 lira, 49.90 lira gibi fiyat yazan mağazadan gerçekleştirilen alışverişte bir kuruş para üstünü bozuk para yok gerekçesiyle ödemeyen firmanın dava açılması halinde tüketiciye 5 bin lira tazminat ödemek zorunda kalabilecek.
Markete gittim ben. Alışveriş yaptım. Para üstünü vermediler. Yani dedik de yani ya 20 kuruş, 10 kuruşumuzu vermedin deme şeyine de tenezzül etmedim ben. Birkaç sefer başıma böyle olay oldu yani.
Ben hepsini alıyorum. Özellikle de bunun için evde bir kumbaram var. Hep 5 kuruş 10 kuruş dolu. Hepsini alırım. Hakkım olduğu için alıyorum hepsini. Hani ihtiyaçtan değil ama belki de ben bu alışkanlığım olmuş, bırakmıyorum yani, alıyorum hepsini. Onlar nasıl ki 5.95 yapıp direkt 6 demiyor da orada göz boyuyor, ben de o hakkımı mutlaka alıyorum. Ben ona inat alıyorum aslında.
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Tüketiciler Birliği Genel Başkan Vekili Nesih Tanrıverdi, 90 kuruş gibi küsuratlı satış yapan mağazalardan para üstü talep edilmedikçe ödenmeyen bu kuruşların birikerek büyük meblağlar oluşturduğunu ve ödenmesi gerektiğini vurguladı.
Ticari hayatın neredeyse doğal bir uzantısı haline geldi. Tüketicinin algısıyla oynayarak pahalı bir malı ucuz gibi gösterme oyunu aslında bu. O iade etmediğiniz miktarlar biriktiğinde aslında büyük meblağlar tutuyor ve bunu da vergiden de kaçırmış oluyorsunuz. Çünkü bu kayıtlara giren bir meblağ değil. Yani tüketici tarafından aslında ödenen fakat kayıt altına alınan bir meblağ değil. Hem bir haksız kazanç hem de vergiden kaçırılan bir meblağ söz konusu. Dolayısıyla aslında belki vergi yönüyle de bu işin ele alınması, gözlemlenmesi, tüketici şikayetlerin bu yönden belki yoğunlaşması, bu yoğunluk üzerine de hem yasal düzenlemeler yapılarak hem de vergi boyutuyla denetlenerek bu işin bir hal yoluna konulması iyi olur.
Tüketicilere ürünün etiket fiyatı ile alışveriş fişindeki miktarı karşılaştırmaları çağrısı yapan Tanrıverdi, dikkat edilmesi gerekenleri şu sözlerle anlattı.
Küçük meblağlar da olsa bu tür bir durum olduğunda bunu mümkünse tespit ettirerek hakem heyetlerine başvurmalarını isteriz. Bu çok büyük bir tüketici hareketi gerektirir. Yani bir iki kişinin başvurmasıyla bu olmaz elbette ama diyelim ki biri başvurdu, bunu işte medyada dile getirdiğimizde bütün tüketiciler için bir şey olur, örnek teşkil eder. Bütün tüketiciler de bu tür bir yola başvurduklarında bu sefer mağazalar kendilerine bir çekim düzen vermeye başlayabilirler diye düşünüyorum.